Tera. Görmedin mi ey peygamberim? Görmediniz mi ey müminler? Keyfe daraballahu meselen, Allah nasıl bir darbı mesel yaptı? Nasıl bir örnek verdi? Neye? Kelimeten tayyibeten. Kelime-i tayyibeye. Yani la ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelime-i tevhidine şöyle bir örnek yaptı bakın. Kelime-i tevhidin misali aynen şunun gibidir dedi. Neymiş o? Ke şeceratin, bir ağaç gibidir o. Tayyibetin, temiz, güzel, hoş bir ağaç gibidir kelime-i tayyibe. Asluha thabitun, o ağacın kökü toprağın derinliklerinde, yani yeryüzüne sağlam bir biçimde tutunmuş, kökü toprağın derinliklerinde. Ve fer'uha fis-semai, o ağacın dalları da gökyüzüne doğru ser çekmiş, gökyüzüne doğru dal budak salmış bir ağaca benzer. Tu'ti ukuleha kulle hinin biizni rabbiha, ki o ağaç her mevsim, her an Allah'ın izniyle, Rabbinin izniyle sürekli meyvesini verir. Evet, bakın Rabbimiz kelime-i tayyibeyi, yani kelime-i tevhidi bir ağaca benzetiyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesini Rabbimiz bir ağaca benzetiyor. Ne demek o? Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka sözü dinlenecek varlık yoktur. Allah'tan başka çektiği yere gidilecek varlık yoktur. Allah'tan başka hatırı kazanılacak, Allah'tan başka arzuları gerçekleştirilecek, Allah'tan başka yasaları uygulanacak varlık yoktur. Ve Muhammed Aleyhisselam da onun elçisidir, onun yasal örneğidir. İşte bu kelimeyi Allah bir ağaca benzetiyor. Kökü yerin derinliklerinde, yani yere tam tutunmuş, yerleşmiş, dalları da gökyüzüne doğru ser çekmiş, sürekli meyvesini veren bir ağaca benzetiyor Rabbimiz. Bu inanç, bu ağaç, bu kök Hazreti Adem'le başlar, Nuh Aleyhisselam'la devam eder, İbrahim Aleyhisselam'la devam eder ve son elçi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'la birlikte yeryüzüne sağlam bir biçimde yerleşir ki biz buna tevhid diyoruz, buna İslam diyoruz, buna iman diyoruz, buna kelime-i tevhid diyoruz. Her mevsim bu meyvesini verir diyor Allah. Öyle bir ağaç ki her mevsim meyvesini verir. Yani yerde tutunurluluğu çok sağlamdır. Yerde hüsnü kabul görmüştür. Yerde kabul görmüştür, kararlıdır.
Adem'den son elçiye kadar hep devam etmektedir. Bir de gökyüzüne dalları uzanmıştır. Yani gökler tarafından da onaylanmıştır. Gökyüzünde de hüsnü kabul görmüştür. Allah tarafından beğenilmiştir. Hüsnü kabul görmüştür. Zaten Allah tarafından ortaya konmuştur. Bakın, yeryüzünün ilk ve en büyük değer ölçüsü, değer yargısı kelime-i tevhiddir. Göklerin ve yerin yasası kelime-i tevhid üzerine bina edilmiştir. Göklerde ve yerde canlı ve cansız ne varsa hepsi bu kelimeyi söylemekte, hepsi bu kelimeye boyun bükmektedir. Ve bu ağaç sürekli meyvesini vermektedir. Nasıl meyve? Kelime-i tevhide inanmış bir mümin, bu kelimeyi ağzından söylemiş bir müminin hayatında güzel meyveler dökülür. Namaz meyveleri, oruç meyveleri, zekat meyveleri, infak meyveleri, tesettür meyveleri, cihat meyveleri, ahlak meyveleri, edep haya meyveleri. Bir insanın kalbine kelime-i tevhidin girip girmediğini anlamak istiyorsanız, bir toplum hayatında kelime-i tevhide yer verip vermediğini anlamak istiyorsanız, o insanın hayatına bakın. Eğer o insandan namaz meyveleri, oruç meyveleri, iffet namus meyveleri dökülüyorsa, o kişinin kalbine kelime-i tevhid girmiştir. Onun kalbinde kelime-i tevhid, yani o inanç dal budak salmıştır. Hüsnü kabul görmüştür. Eğer bir toplumun hayatında namus, iffet görülüyorsa, eğer bir toplumun hayatında güzel meyveler görülüyorsa, o toplum kelime-i tevhide sahip çıkmıştır. O toplum kelime-i tevhide sinesinde yer vermiştir. O toplumun hukuku İslamidir. O toplumun eğitim sistemi İslamidir. O toplumun kazanma harcama anlayışı İslamidir. O toplumun tüm hayatı peygamberi bir usulle şekillenmektedir. İşte o her an, her mevsim meyvesini vermektedir diyor Rabbimiz. Bakın, bir insan üç beş harften meydana gelen bir cümleyi söylüyor ve Müslüman oluyor. Bunun için uzun uzadıya merasimlere ihtiyaç yoktur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah cümlesini söylediği andan itibaren o insan artık bambaşka bir insan oluyor. Bu cümleyi söylemeden önce adam kafirse necistir, pistir, kestiği yenmez, Müslüman bir kadınla evlenmesi haramdır, Kur'an'a el değmesi caiz değildir, mescide girmesi söz konusu değildir. Ama bu cümleyi söylediği andan itibaren o kişi mümindir, tertemizdir, kestiği yenir, bir Müslüman hanımla evlenebilir, Kur'an-ı Kerim'e el değebilir, mescide girebilir. Bakın, bir tek cümle insanı nasıl değiştiriverdi.
Bu cümleyi söylemeden önce o küfür toplumunun üyesiydi. Bu cümleyi söylediği andan itibaren artık o İslam toplumunun, İslam ümmetinin üyesidir. Bu cümleyi söylemeden önce adam kafirdi, cehenneme gidiyordu. Ama bu cümleyi söylediği andan itibaren cennetin kapıları o adamın yüzüne açılmıştır. Bakın, bu cümleyi baba söylüyor, oğlu söylemiyorsa arada ne babalık kalır, ne oğulluk, ne miras kalır, ne de velayet hakkı. Eğer bu cümleyi koca söylüyor, karısı söylemiyorsa ya da bu cümleyi hanım söylüyor, kocası söylemiyorsa arada ne kocalık kalır, ne hanımlık, ne miras kalır, ne de velayet kalır. Bakın, bir tek cümle insanı nasıl değiştiriyor? Bir tek cümle insanı bambaşka bir insan yapıyor. Ama şunu söyleyeyim, İslam'da lafızların, harflerin, seslerin o kadar fazla önemi yoktur. Yani bir adam söylediği bu cümlenin manasını anlamadan söylüyorsa, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah cümlesini söylerken ne dediğinin farkında değilse, nasıl bir taahhüdün altına imza attığının farkında değilse, nasıl bir sorumluluğun altına girdiğinin farkında değilse, bu sözü söylemesinin çok fazla bir değeri, çok fazla bir önemi olmayacaktır. Mesela ben bir cümle söyleyeyim size. Je le tenais au bout de mon fusil, le coupe patrie, le chevrolet tomba, pourquoi ma tout fera pas mort? Fransızca bir cümle söyledim. Eğer bunun manasını bilmiyorsanız, günde yüz bin defa bu cümleyi söyleseniz, sizin hayatınızda ciddi bir değişiklik meydana gelmeyeceği için bunu söylemenizin hiçbir anlamı yoktur. Başka bir örnek vereyim. Mesela bir adam farz edin ki susamış, su içmesi lazım. Suyu içmiyor da eline tesbih almış, bir köşeye çekilmiş. Akşamdan sabaha kadar su, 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 su diye yüz bin tesbih çekmiş. Şimdi bu adamın susuzluğu gider mi? Gitmez değil mi? Ya da adam üşümüş, yorgana ihtiyacı var. Yorgan almıyor, eline tesbih almış, sabahtan akşama kadar yüz bin tesbih çekmiş. Yorgan, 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 yorgan. Üşümesi gider mi? Gitmez. Kelime-i tevhid de böyledir. Eğer bir adam La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah derken ne dediğinin farkında değilse, nasıl bir sorumluluğun altına girdiğinin bilincinde değilse, kelime-i tevhidin kendisinden neler istediğinin farkında değilse, onun manasına uygun bir hayata yönelmemişse, günde yüz bin defa da la ilahe illallah dese, onun hayatında çok fazla bir değişiklik olmayacaktır. Bu sözü söylemesinin de hiçbir hiç önemi olmayacaktır.
Bakın mesele biraz daha net anlaşılsın diye bir örnek vereyim. Bir ara Mekke müşrikleri Peygamber Aleyhisselam'ın huzuruna geldiler. Dediler ki ey Muhammed, babayın hatırı için şu aramızdaki kavga bitsin, şu aramızdaki arbede bitsin. Ne olur ne istersen yapalım, ne istersen söyleyelim, yeter ki barışalım, anlaşalım, şu aramızdaki arbede bitsin, kavga bitsin dediler. Allah'ın Resulü bakın onlara şunu söyledi. Yahu ben sizden fazla bir şey istemiyorum ki, ben sizden sadece bir tek cümle söylemenizi istiyorum. Bunu duyan Mekke müşriklerinin yüzü güldü. Dediler ki ey Muhammed, bir değil on cümle söyleyelim. Bir değil yüz cümle söyleyelim. İş bu kadar basitse niye bu aramızdaki kavga? Söyle, ne söylersen söyleyeceğiz. Onları bu noktaya getiren Allah'ın Resulü bakın buyurdu ki, ben sizden la ilahe illallah Muhammedun Resulullah cümlesini söylemenizi istiyorum deyince, daha peygamberimizin ağzından bu cümlelerin döküldüğünü duyan Mekke müşrikleri hemen ayağa kalktılar, elbiselerini omuzlarına attılar, yılandan, çıyandan, akrepten ürkermiş gibi dediler ki vallahi ya Muhammed, sen bizi çok ağır bir yükün altına çağırdın. Sen bizi çok büyük bir sorumluluğun altına çağırdın. Biz ebediyen bu cümleyi söylemeyiz deyip kalkıp gittiler. Burada bir soru sorayım. Az evvel ne demişti bu adamlar? Ey Muhammed, bir değil on cümle söyleyelim. Bir değil yüz cümle söyleyelim. İş bu kadar basitse niye bu aramızdaki kavga demişlerdi? Peki La ilahe illallah Muhammedun Resulullah cümlesini daha peygamberimizin ağzından duyar duymaz neden ürktüler, neden kaçıp gittiler? Ha, onların dili Arapçaydı. Peygamberimizin ağzından daha bu cümle dökülürken o cümlenin ne anlama geldiğini anlayıverdiler. Dilleri Arapça olduğu için hangi sorumluluğun altına girmek üzere olduklarının, hayatlarının nasıl değişeceğini biliverdiler ve dediler ki vallahi bizi çok ağır bir yükün altına çağırdın. Biz asla böyle bir cümleyi söylemeyiz. Biz bu taahhüdün altına asla imza atmayız dediler. Peki ne vardı kelime-i tevhidin altında? La ilahe illallah bir mana la rabbe illallah. Allah'tan başka Rab yoktur. Allah'tan başka yasa belirleyici yoktur. Allah'tan başka kullarına kulluk programı belirleme yetkisine sahip olan yoktur. Buyurun. La ilahe illallah bir mana la malike illallah. Allah'tan başka malik yoktur. Mülkün sahibi Allah'tır. Ne demek mülkün sahibi Allah? Mülküne program yapma yetkisi, mülkü üzerinde tasarruf yetkisi sadece Allah'a aittir. Allah kullarına program yapacak başka hiçbir varlık yoktur. Bakın, anladınız mı?
Mülkün sahibi Allah'tır. Ben onun mülküyüm. Benim sahip olduklarım da onun, ben de onun mülküyüm. Mülkün malikle ilişkisi, kölenin efendisiyle ilişkisine benzer. Ben mülk isem, malik Rabbim ise, ben kendi irademden vazgeçip, kendi seçimimden vazgeçip, kendi hürriyetimden vazgeçip, boynumdaki kulluk ipinin ucunu Rabbimin eline verip, Ya Rabbi benim ilmim kıttır. Ben hayrımı şerrimi senin kadar bilemem. Ben menfaatimi zararımı senin kadar bilemem. Ya Rabbi bilgisi tam olan, bilginin kaynağı olan sen, benim için en hayırlı nelerse onları bana bildir yapayım. Benim için zararlı olanları bildir, ben onların yakın semtine uğramayayım. Benim boynumdaki ipin ucu senin elindedir. Çektiğin yere gideceğim. Senin istediğin her şeyi yapacağım ya Rabbi diye kendi iradesinden, kendi hürriyetinden, kendi seçiminden vazgeçip bir kişinin boynundaki kulluk ipinin ucunu Allah'ın eline vermesinin adıdır la ilahe illallah. Artık efendim bu benim aklıma yatmadı, bu benim zevkimi okşamadı, bu benim klasıma ters düştü demeye hakkınız yoktur. Onu başta düşünün. Bakın kafirler, vallahi demişler bizim aklımız var, mantığımız var, bizim keyfimiz var, zevkimiz var. Nasıl bir hayat yaşayacağımızı biz de biliriz. Sabahleyin kaçta kalkacağımızı, soframızda neleri bulunduracağımızı, nasıl giyineceğimizi, soyunacağımızı, çevremizde, ailelerimizde nasıl bir iletişim içinde olacağımızı, nasıl bir hukuktan yana, nasıl bir eğitimden yana, nasıl bir sosyal ve siyasal yapılanmadan yana olacağımızı pekala biz de biliriz. Bizim ne kitaba ne peygambere ihtiyacımız yok. Bizim Allah'a da peygambere de ihtiyacımız yoktur diyenler kafirdir. Tamam, keyiflerine göre bir hayat yaşayabilirler. Bu benim aklıma yatmadı, bu benim zevkimi okşamadı diyebilirler. Ama La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demişseniz, boyunlarınızdaki kulluk ipinin ucunu Allah'ın eline teslim etmişseniz artık muhayyerlik hakkınız kalmamıştır. Ben bu kıyafeti sevmedim. Ben bu alışverişi sevmedim. Ben bu gece hayatından hoşlanmadım. Yo, bitti. Hürriyetiniz bitti. Siz la ilahe illallah sözüyle tüm varlığınızı Allah'a sattınız, iradenizi Allah'a sattınız, benliğinizden, seçiminizden vazgeçtiniz. E buyurun, işte bakın la ilahe illallah Muhammedur Resulullah cümlesi işte bu anlama gelir. Bu cümleyi kabul eden bir kişinin tüm hayatı bu cümleye göre şekillenir. Gecesi gündüzü bu cümle istikametinde bir havaya bürünür. İşte bakın Allah bu kelime-i tayyibeye böyle hoş, böyle güzel bir örnek verdi.